Netleşecek rakamın üzerine de refah payı verilmesi bekleniyor. Rakamın netleşmesine kısa bir süre kala Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan açıklamada bulundu. Peki, memur ve emekli zammı ne zaman açıklanacak? 2023 maaşları ne zaman açıklanacak? 2023 yılı yaklaşırken memur ve emekli maaşında zam oranları en çok konuşulan konulardan biri oldu. Memurlar, SSK ve Bağkur emeklileri için enflasyon rakamı zam oranında kritik önem taşıyor. 3 Ocak'ta açıklanacak enflasyon rakamları sonrası memur ve emeklilerin zam oranı netleşecek. Memur ve memur emeklileri toplu sözleşmeye göre 6 ayda bir zam alıyor. 6 aylık enflasyon oranı toplu sözleşme zammını geçerse aradaki fark kadar da enflasyon zammına hak kazanıyorlar. Yılın ikinci yarısı için 5 aylık enflasyon rakamları baz alındığında memurun 2023 Ocak ayı için toplam zam oranı %15,04 düzeyinde bulunuyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, kabine toplantısı sonrası açıklama yaptı. Emeklilikte yaşa takılanlar (EYT) ile ilgili düzenlemenin yakında tamamlanacağını belirten Cumhurbaşkanı Erdoğan, emekli ve memur maaşlarına yapılacak zam oranı ile ilgili de konuştu. Erdoğan, ülkemizin zenginliğini çalışanlar başta milletimizin her kesimine yansıtmakta kararlıyız. Memur ve emekli maaş artışlarını da bu yaklaşımla yapacağız ifadelerini kullandı. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, memur ve emekli maaşlarına yapılacak zamma ilişkin soru üzerine, geçtiğimiz sene kamu çalışanlarımıza, memurlarımıza enflasyonun üzerinde artış yaptık. Bu sene de çalışmalarımız devam ediyor. Bunu da çok kısa bir süre içerisinde, yılbaşından önce veya hemen sonra kamuoyuyla paylaşırız.